Metruk bir değirmen gibiydim. İşe yaramaz, gözden çıkarılmış, kuşların bile uğramaktan vazgeçtiği, yıkılmayı bekleyen bir değirmen. Yeryüzünün unutulmuş bu ücra köşesinde. Başka birçok şey gibi. İyinin ve kötünün, acının ve mutluluğun arasındaki çizgi belirsizleşmiş, sanki her şey yalnızca zamanı unutmak için yaşanıyor gibiydi. Ve sanki bu durmadan yağan kar, her şeyin üstünü örtüp bu unutuşu mümkün kılmak için didiniyor gibiydi. Mevsimler geliyor, geçiyor, umutlar başlayıp tükeniyor. Ama yine de hayat neden olduğu belli olmayan sabırlı bir inançla inadına devam ediyordu. Adını bile bilmediğim sararıp gitmiş incecik otlar. Ki adsız sansız, kimsenin umurunda olmayan bu değersiz otlar, buradaki hayatıma benzer şekilde hiçbir değere layık görülmediği için belki ilk kez önemli göründü gözüme. Ama görünen şu ki, gerçek sıkıcı olduğu kadar acımasız da. Her insan gibi sen de göreceksin bunu. Zaman geçip gidecek ve kendi içine batmış, binbir aksiliğin yaşandığı bu coğrafyada hayatta kalırsan yine de sararıp kuruyup gideceksin sonunda. Bakmışsın ki ortalarına gelmişsin hayatın ve içindeki çölden başka hiçbir kazancın olmamış. Ellerin bomboş.
Tolga yüzümüze gülüyor. Empati yapıyor sözde. Ama Firdevs'le gülüp duruyorlar arkamızdan kıkır kıkır.
<sighs> Ya gülsünler amına koduklarım ya. Ya şuradan bir siktir olup gidebilsem hiçbirinin suratını görmeyeceğim bir daha hayat boyu da.
Orası öyle hocam da. Ağrına gidiyor insanın gene de ya. Meslektaşız sonuçta.
Ya meslektaşım kalmış Kenan Allah aşkına ya. Herkes birbirine geçirme derdinde burada. Milletin ruhu kararmış oğlum sıkıntıdan baksana.
Belki de haklısındır kendince. Bilmiyorum ki, o da olabilir. Ama bana öyle geliyor ki dünyada güzel olan her şey daha insana ulaşamadan insanın kendi ördüğü ağlara takılıp kalıyor.
Vallahi işte bu şekilde bitti Sevim. Benim için yani. Bu hikaye, buraların hikayesi. Şimdi geriye kaldı bu çöplüğü, yaşananları unutmak.